İkinci müşkil. Ey makamı istimadaki insan! Şu ikinci işgal ettiğin hakikat o kadar derindir, o kadar yüksektir ki, akıl ona ne ulaşır ne de yanaşır. İlla nuru imanla görünür. Fakat bazı temsilatla o hakikatin vücudu fehme takrib edilir. Öyleyse bir nebze takribe çalışacağız. İşte şu kainata nazarı hikmetle bakıldığı vakit azim bir şecere manasında görünür. Ve şecerenin nasıl dalları, yaprakları, çiçekleri, meyveleri vardır, şu şeceri hilkatin de bir şıkkı olan alem-i süflinin anasır, dalları, nebatat ve eşcar yaprakları, hayvanat çiçekleri, insan meyveleri hükmünde görünür. Sani Zülcelal'in ağaçlar hakkında cari olan bir kanunu elbette şu şecere-i azamda da cari olmak muktezai ismi hakimdir. Öyleyse muktezai hikmet şu şecere-i hilkatin de bir çekirdekten yapılmasıdır. Hem öyle bir çekirdek ki alem-i cismaniden başka sair alemlerin numunesini ve esasatını cami olsun. Çünkü binler muhtelif alemleri tazammun eden kainatın çekirdek aslisi ve menşei kuru bir madde olamaz. Madem şu şeceri kainattan daha evvel o nevden başka şecere yok, öyleyse ona menşe ve çekirdek hükmünde olan mana ve nur, elbette yine şeceri kainatta bir meyve libasının giydirilmesi yine Hakim isminin muktezasıdır. Çünkü çekirdek daima çıplak olmaz. Madem evveli fıtratta meyve libasını giymemiş, elbette ahirde o libası giyecektir. Madem o meyve insandır ve madem insan içinde sabıkan ispat edildiği üzere en meşhur meyve ve en muhteşem semere ve umumun nazarı dikkatini celbeden ve arzın nısfını ve beşerin humsunun nazarını kendine hasreden ve mehasin-i maneviyesiyle alemi ya nazarı muhabbet veya hayretle kendine baktıran meyve ise Zat-ı Muhammediye aleyhissalatu vesselam'dır. Elbette kainatın teşekkülüne çekirdek olan nur, onun zatında cismini giyerek en ahir bir meyve suretinde görünecektir. Ey müstemi! Şu acip kainat-ı azime, bir insanın cüz'i mahiyetinden halk olunmasını istibad etme. Bir nevi alem gibi olan muazzam çam ağacını buğday tanesi kadar bir çekirdekten halk eden Kadir Zülcelal, şu kainatı Nur-u Muhammedi'den aleyhissalatu vesselam nasıl halk etmesin veya edemesin? İşte şeceri kainat, şeceri tuba gibi gövdesi ve kökü yukarıda, Dalları aşağıda olduğu için aşağıdaki meyve makamından ta çekirdek asli makamına kadar nurani bir hayt-ı münasebet var. İşte Miraç o hayt-ı münasebetin gılafı ve suretidir ki Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam o yolu açmış, velayetiyle gitmiş, risaletiyle dönmüş ve kapıyı da açık bırakmış. Arkasındaki evliya-yı ümmeti ruh ve kalple o cadde-i nurani'de Mirac-ı Nebevi'nin gölgesinde seyr-i sülûk edip istidatlarına göre makamat-ı âliyeye çıkarıyorlar. Hem sabıkan ispat edildiği üzere şu kainatın sani, birinci işkalin cevabında gösterilen makasıd için şu kainatı bir saray suretinde yapmış ve tezyin etmiştir. O makasıdın medarı Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam olduğu için kainattan evvel sani kainatın nazarı inayetinde olması ve en evvel tecellisine mazhar olmak lazım geliyor. Çünkü bir şeyin neticesi, semeresi evvel düşünülür. Demek, vücuden en ahir, manen de en evveldir. Halbuki Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam hem en mükemmel meyve, hem bütün meyvelerin medarı kıymeti ve bütün maksatların medarı zuhuru olduğundan en evvel tecelli icada mazhar, onun nuru olmak lazım gelir. Üçüncü müşkilin o kadar geniştir ki bizim gibi dar zihinli insanlar istiab ve ihata edemez. Fakat uzaktan uzağa bakabiliriz. Evet, alem-i süfliyenin manevi tezgahları ve külli kanunları avalim-i ulviyededir ve mahşer-i masnuat olan küre-i arzın hadsiz mahlukatının netaici amalleri ve cin ve insin semerat-ı ef'alleri yine avalim-i ulviyede temessül eder. Hatta hasenat cennetin meyveleri suretine, seyyiatsa cehennemin zakkumları şekline girdikleri pek çok emarat ve pek çok rivayatın şehadetiyle ve hikmet-i kainatın ve ismi hakimin iktizasıyla beraber Kur'an-ı Hakîm'in işaratı gösteriyor. Evet, zeminin yüzünde kesret o kadar intişar etmiş ve hilkat o kadar teşaüp etmiş ki bütün kainatta münteşir umum masnuatın pek çok fevkinde ecnas-ı mahlukat ve esnaf-ı masnuat küre-i zeminde bulunur, değişir, daima dolup boşalır. İşte şu cüz'iyat ve kesretin menbaları, madenleri, elbette külli kanunlar ve külli tecelliyat-ı esmaiyedir ki, o külli kanunlar, o külli tecelliler ve o muhit esmaların mazharları da bir derece basit ve safi, Ve her biri bir alemin arşı ve sakfı ve bir alemin merkezi tasarrufu hükmünde olan semavattır ki, o alemlerin birisi de Sidretül Münteha'daki Cennetül Me'vadır. Yerdeki tesbihat ve tahmidat, o cennetin meyveleri suretinde muhbir-i sadıkın ihbarıyla temessül ettiği sabittir. İşte şu üç nokta gösteriyorlar ki, yerde olan netaiç ve semeratın mahzenleri oralardadır ve mahsulatı o tarafa gider. Demek ki havai bir elhamdülillah kelimem nasıl mücessem bir meyve-i cennet olur? Çünkü sen gündüz uyanıkken güzel bir söz söylersin, bazen rüyada güzel bir elma şeklinde yersin. Gündüz çirkin bir sözün gecede acı bir şey suretinde yutarsın. Bir gıybet etsen murdar bir et suretinde sana yedirirler. Öyleyse şu dünya uykusunda söylediğin güzel sözlerin ve çirkin sözlerin meyveler suretinde uyanık alemi olan alemi ahirette yersin ve yemesini istibad etmemelisin.